Ve karşılaşma başlıyor. Terim FC Dumlugöz'e karşı. İki tarafa da başarılar. Tuncay ortaya pas. Kürşat. Devam edemedi. Defans girdi araya. Çeşmeci çizgiden gitti. İndi dibe kadar açtı ortasını. Kalecide kaldı top. Ortaya pas geçmedi. Devamda taç. Terim FC'nin. İçeri alan top. Geçmedi defanstan. Kürşat. Kaleye doğru bir deneme, direkten döndü.
Uzun top ileri alana güzeldi ama yüksek top. Out'a gidiyor. Tuncay. Tuncay çıktı geriye. Pas geçmedi. Sezer. Araya pas geçmiyor. Kaleci çıktı kalesine, Kürşat'ın vuruşu. Korner. Tekrardan 8 kişi oluyor. Terim FC 8'e 8 devam edecek oyun. Kale içerisine top geçmedi defanstan. Sol tarafa doğru pas. Kaleye doğru bir deneme, kaleci Burak. İki hamlede kontrol etti topu. Hızlı bir top. Sağ tarafa eliyle attı. Taça gitti. Onur çizgiden bindirdi. Onur gidiyor. Onur vuruyor. Out'a gitti top. Uzun top ileri alana. Kalecide kaldı. Tuncay. Dikine pas. Burak ortaya pas Sezer. Sezer vuruşu geçmedi defanstan. Selim'in yaptığı hareket faul. Ön alanda baskı var. Emir çizgiye pası geçmedi. Devamında taç. Dumlugöz Gençliğin. Araya pas geçmedi. Terse pas düşüncesi. Orada kimse yok. Taç Terim FC'nin. Sezer.
Selim kendisi gitmek istedi. Attı geçti yanından. Selim gidiyor. İndi dibe kadar. Açtı ortasını, geçmedi defanstan. Sezer. Sezer vuruyor, out. Uzun top ileri alana. Kaleci Burak'ta kaldı. Yerden oynadı orta alana Burak. Araya pas geçmiyor. Çeşmeci kaleyi düşündü. Out. Çizgiye pas. Tuncay. Önü boş. Tuncay vuruyor. Out. Uzun top. Sezer. Araya pas geçmedi. Nasuh sıyrılamadı oradan. Sezer çıkardı ayağından, defansta Tuncay girdi araya, uzaklaştırdı Kürşat. Oyunda. Taç. Selim. Milosevic. Taç. Selim girdi araya, uzaklaştırdı topu Emir. Onur gelişine vurdu ve gol! 1-0 oluyor. Onur'un golüyle.
Kaleciyle karşı karşıya. Kale izin vermiyor. Seken top devamında. Top Terim FC'de kaldı. Avantajını kullanıyor Onur. Çıktı geriye Selim. Sezer. Güzel geldiler. Kaleye doğru bir deneme. Kaleci seken top Nasrullah. Out. Uzun top geçmedi. Onur'dan kontrol. Böyle boş. Solla oynadı. Emir'in vuruşu. Korner. Nasrullah'ın ortası arka alana vuruş. Out'a gidiyor. Emir. Emir kendisi gitti. Sağ tarafa pas. Geçmedi defanstan. Seken top uzaklaştırıyor. Dumlugöze Gençlik. Araya pas geçmedi. Çizgiye pas. Sezer girdi araya. Taç. Taç. Tuncay. Tuncay vuruyor. Out.
Emir. Kendisi gitti Emir. Araya pas. Seken top. Çeşmeci çizgiye Sezer. Pası geçmedi Tuncay. Uzun gönderdi. Defans girdi araya yine Çeşmeci. <clears throat> Top kaybı. Soysal'ın ortaya pası. Kaleye doğru bir deneme. Out'a gidiyor. Uzun top ileri alana. Kaleye doğru bir deneme. Out. Soysal. Araya pası. Geçmedi. Uzun top ileri alana. Out. Uzun top ileri alana. Emir. Araya pas. Nasru. Pası Sezer. Vuruş. Out. Sezer. Sezer vuruyor. Kaleci izin vermedi. İkinci şans. Yine kale. Korner. Arka alana orta. İçeri alana orta bir vuruş. Kürşat'tan out'a gitti.
Nasıl araya pas geçmedi. Çizgiye pas. Vuruş geçmedi defanstan. Korner. Arka alan orta. Gelişine vuruş. Out'a gidiyor. Uzun top ileri alana. Bir röveşata düşüncesi geçmedi. İkinci top. Defans engel oldu. Sezer'de kaldı top. Sezer. Çeşmeci. İsmail girdi araya. İsmail. İsmail vuruyor. Out. Güzel çalımlar. Kaleye doğru bir deneme ve gol. Kaan atıyor. 1-1 oldu skor. Uzun top ileri alana. Kalecide kaldı. Burak'tan bir degaj. Taç. Çizgiye top. Sezer'de kaldı. Sezer. Emir. Araya pas Nasru. Nasrullah vuruyor. Out.
Uzun top kale içerisine Burak'ta kaldı. Selim. Selim. Sezer. Selim. Araya pas geçmedi. Taç. Çizgiye pas. Onur. Ortası geçmedi. İsmail. Sıyrılamadı. Soysal. Sezer. Onur sağını açtı. Ortaya pas. Ara pas güzel. Son dokunuş gelmedi. Out. Ön alanda bir hata. Çeşmeci. Kayarak müdahale. Çift vuruş kullanılacak. Kaleye doğru bir deneme geçmedi defanstan. Orada son dokunuş etkili değil. Kalecide kaldı top. Taç. Enes ters açtı oyunu. Kaleci Burak çıktı, aldı topu. Uzun top ileri alana. Elle oynama. Kart çıkıyor.
Ön alanda baskı var. Enes çıkardı ayağından Sezer. İçeri alana orta düşüncesi geçmedi defanstan. Kaan. Sağ pas. Kaleye doğru bir deneme ve gol. Kürşat atıyor. 2-1 oldu skor. Dumlugöze Gençlik öne geçiyor karşılaşmada. Sezer. Sağ tarafa pas. Çeşmeci ortaya. Sezer kontrolünü alamadı İsmail. Onur. Ortası out. Onur. Orta alanda Sezer. Çeşmeci. İkili mücadele orta. Korner. Yerden pas geçmedi İsmail'den. Defans uzaklaştırıyor. Ortaya pas geçmedi Onur. Onur'un vuruşu geçmedi defanstan. Baskıyla geri aldılar şimdi Emir. Araya pas düşüncesi geçmiyor. Onur. Onur'un vuruşu geçmedi defanstan. Taç. Kaan. Kaan vuruyor. Out. Çizgiye pas. Sezer. Sezer vuruyor. Out.
İçeri alana top geçmedi. Tuncay araya pas. İsmail. İlk yarı sonlanıyor. İkinci yarıdayız. 2-1'lik üstünlüğü var Dumlugöz'ün. Devam dedi hakem. Kale içerisine doğru bir